Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hayatı. 30. Bölüm.
Hazreti Hamza bir gün Ebu Cehil ve birkaç müşriğin peygamberimize hakaret ettiğini duymuştu. Son derece hiddete gelmiş ve doğruca Kabe'nin yanında bir topluluk içinde oturan Ebu Cehil'in yanına vararak yayını kaldırıp şiddetle başına çalmış, başını yarmış ve sen misin ona sövüp sayan? İşte ben de onun dinindeyim. Onun söylediklerini söylüyorum. Kendine güveniyorsan ona yaptıklarını bana da yap da göreyim demişti. Sonra peygamberimizin yanına varmış ve Müslüman olmuştu. Müşrikler bir ara Müslümanlar üzerindeki baskı ve işkencelerini öylesine artırdılar ki, Peygamber Efendimiz Mekke'nin münasip bir yerinde ibadetlerini rahatça yapabilecek ve İslamiyet'i serbestçe yaşayabilecek bir yer bulmak zorunda kaldı. Bunun için Erkam bin Ebil Erkam'ın evini merkez yaparak hizmetine burada devam etti. Burada birçok kimse Müslüman oldu. Peygamber Efendimiz her şeye rağmen davasını anlatmaktan vazgeçmediğini gören müşrik ileri gelenleri, bu sefer amcası Ebu Talip vasıtasıyla işi halletme yoluna gitmek istediler. Ona başvurarak ya Ebu Talip, kardeşinin oğlunu ya bu davadan vazgeçir, bizim ilahlarımızı kötülemesin ya da onunla aramızdan çekil dediler. Ebu Talip durumu anlatınca Peygamber Efendimizin ona cevabı şu oldu. Amca, vallahi bu işi bırakmak için güneşi sağ elime, ayı da sol elime koyacak olsalar, ben yine onu bırakmam. Ya Allah Teala onu bütün cihana yayar, vazifem biter ya da bu yolda ölür giderim. Müşrikler artık Resul-i Kibriya Efendimiz'i tehditlerle, baskı ve zorla davasından vazgeçiremeyeceklerini kesinlikle anlamışlardı. Yeni taktik değiştirdiler. Efendimiz'e mal, mülk, servet, makam ve reislik teklif ettiler. Fakat Resulullah'ın bunların hiçbirine iltifat etmediğini ve aynı hızla İslamiyet'i anlatmaya devam ettiğini gördüler. Resul-i Ekrem ve Müslümanların başından beri müşriklerin eziyet, hakaret, işkence ve suikastlerine sabır ile mukabele ettiklerini belirtmiştik. Ne var ki sabrın da bir hududu vardı. Müslümanlara reva görülen eziyet ve işkencelerde artık sabır hududunu aşma raddesine gelmişti. Bu sebeple Resul-i Ekrem Efendimiz Habeşistan'a hicret etmelerini tavsiye buyurdu.
Habeşistan'a gidin, zira orada çok adil bir hükümdar var. Onun yanında kimseye zulmedilmez. Orası adalet ve doğruluk diyarıdır. Allah bu durumdan bir çıkış yolu yaratıncaya kadar orada kalın. Bunun üzerine dinlerini yaşamak ve neşredebilmek gayesiyle Müslümanlar iki kafile halinde Habeşistan'a gittiler. Her zaman olduğu gibi bu sahfada da Peygamber Efendimiz kemiyetten ziyade keyfiyete, tabiri caizse vasıflı ve nüfuzlu kimseler kazanmaya daha çok ehemmiyet veriyordu. Allah'ım bu dini Ömer İbni Hattab veya Amr bin Hişam, Ebu Cehil ile kuvvetlendir duaları bunun açık bir misalidir. İçinde bulundukları cemiyetin ileri gelenlerinden olan Ömer bin Hattab da Ebu Cehil de İslamiyet'in en şiddetli düşmanı, Peygamber Efendimizin en ateşli muazırı idiler. Bu ikisinden birinin Müslüman olması demek, İslam davası önündeki engellerin büyük ölçüde ortadan kalkması demekti. Nitekim bu duadan kısa bir zaman sonra Hazreti Ömer Müslümanlar safında yer alınca İslamiyet'in ilan ve kuvvet bulmasına vesile oldu. Müşrikler Müslümanlar üzerindeki baskı ve işkencelerini bir derece gevşetme mecburiyetinde kaldılar. Müslümanlar da artık kenarda köşede saklanmaya, ibadetlerini korku içinde gizli gizli yapmaya lüzum hissetmemeye başladılar. Aradan bir müddet geçtikten sonra Efendimiz'i himayesinde bulunduran amcası Ebu Talib'in vefatını müşrikler fırsat bildiler. Tecavüzlerini kat kat artırdılar. Hazreti Resulullah'ın durumu aleyhinde artan bu gayretler neticesinde son derece müşkil bir hal almıştı. Evinden nadiren çıkar olmuştu. Bu vaziyet karşısında da dini neşretmek için Mekke'den daha emin bir yer bulmak maksadıyla Taif'e gitti. Ne var ki buradaki bütün temaslarına rağmen istediği zemini bulamadı. Davetine icabet etmeyen Taifliler üstelik onu taşladılar. Kan revan içinde bıraktılar. Buna rağmen alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz onlara beddua etmedi. Ve Rabbimden isteğim, müşriklerin sülbünden bu dine hizmet edecek kimseler yaratmasıdır diye duada bulundu. Peygamber Efendimizin Mekke'de İslam'ın ilk senelerinde göze çarpan mühim diğer hareketi, her yıl hac mevsiminde Mekke'ye gelen kabileler ile gizlice görüşerek onlara Kur'an okuması ve İslam dininin esaslarını telkin etmesiydi.
Kabileler arasında dolaşması esnasında da Kureyşli müşrikler yine peşini bırakmayarak türlü türlü iftira ve isnatlarla halkı onu dinlemekten vazgeçirmeye çalışıyorlardı. Fakat onların bütün bu gayretleri boşa çıktı. Resulullah'ın gönüllerin fethi ile büyüyen davası gittikçe yayılıp Mekke'nin dışına taştı ve Medine ufuklarında parlamaya başladı. Hicret ile de Müslümanlar için yepyeni bir devir başlamış oldu. Hicretin birinci senesi, Medine ve ahalisi. Resul-i Ekrem Efendimizin hicretiyle Medine, İslam merkezi haline gelmiş oluyordu. Bu bakımdan o zamanki Medine ve ahalisi hakkında kısaca malumat vermekte fayda vardır. Şimdiki gibi o zaman da Medine, Arabistan Yarımadası'nın mühim şehirlerinden biri sayılıyordu. Vadi olan arazisi oldukça genişti. Vadi tamamen dağlarla çevriliydi. İklimi tatlı, arazisi münbitti. Havası güzel, suyu serin ve oldukça boldu. Yağış Mekke'den fazlaydı. Hazreti Resulullah'ın hicretine kadar şehir Yesrib ismini taşıyordu. Bu adı buraya ilk gelip yerleşen Yesrib isimli Amalikalı'dan aldığı söylenir. Ancak bu kelimede fesat manası bulunduğundan Peygamberimiz bu ismi beğenmedi ve onu Medine diye değiştirdi. Artık Müslümanlar arasında şehir Yesrib diye değil Medine adıyla anılmaya başladı. Bir ara Medinetün Nebi diye anıldıysa da sonraları sadece Medine olarak kaldı. Tarihçiler Medine'nin 94 kadar ismi bulunduğunu kaydederler ve bunları teker teker zikrederler. Medine'de Müslümanlardan başka Yahudi ve Hristiyanlar da oturuyordu. Bu bakımdan nüfusu kalabalık bir şehirdi. O zamanki nüfusunun 10.000 civarında olduğu tahmin edilmiştir. Buradaki Müslümanlar Evs ve Hazreç kabilelerine mensup idiler. Evs ve Hazreç adındaki iki kardeşten üreyip çoğalan bu iki kabile arasında Arapların seciyeleri icabı ihtilaflar, kavgalar ve çarpışmalar birbirini kovalamıştı. Bu dahili muharebelerin sonuncusu Buas Harbi'dir ki 120 sene devam etmiş ve Efendimizin Medine'ye hicretlerinden 5 sene kadar önce son bulmuştu. Bu kanlı muharebede her iki taraftan da en namlı bahadırlar ölmüş veya malul düşmüşlerdi. İşte Ensar böylesine perişan bir vaziyetteyken Resul-i Kibriya Efendimizin hicreti vuku bulmuştu. Hicreti Nebevi ile bu iki kardeş arasındaki düşmanlık eski uhuvvet ve muhabbetle kayboldu.
Dargınlık ve kırgınlıklar tamamen ortadan kalktı. İki taraf şairlerin okudukları kahramanlık ve şecaat destanları Arap edebiyatını dolduran ve senelerce kadınlar, çocuklar tarafından terennüm edilen bu asırlık düşmanlığın yeni bir uhuvvete dönmesi hiç şüphesiz Cenab-ı Hakk'ın sevgili Efendimiz'e ihsan ettiği bir armağandır. Hazreti Ayşe radıyallahu anha der ki, Buas günü Allah'ın kendi Resulü için hazırladığı bir gündür ki, bu muharebenin neticesi üzerine Resulullah Medine'ye hicret etmiştir. Öyle ki hicret sırasında birbiriyle çarpışmış Evs ve Hazreç kabilelerinin cemiyetleri dağılmış, eşrafı öldürülmüş ve yaralanmıştı. Bu perişanlık üzerine Allah birbiriyle çarpışıp durmuş olan Ensar'ın İslam camiasına girmeleri için bugünü Resulüne hazırlamıştır. Buradaki Yahudiler ise üç kabileye mensup idiler. Beni Kaynuka, Beni Kurayza ve Beni Nadr. Şehirde sayıları en az olan Hristiyanlardı. Bunlar İslam'ın Medine'de hızla yayılışı karşısında tahammül edemediler ve kısa bir zaman sonra Medine'den ayrıldılar. Uhud Savaşı'nda müşrikler safında Müslümanlara karşı savaşan bu Hristiyanlar sonraları Bizans'a sığınmışlardır. Siyasi hayat itibariyle Medine o sırada iptidai denecek bir seviyede idi. Henüz kabile hayatı yaşanıyordu. Tıpkı müşrik Araplarda olduğu gibi Yahudiler de her kabile kendi başına müstakil bir topluluk teşkil ediyordu. Kendi reislerinden başka hiçbir otorite kabul etmiyorlardı. Burada eşitlik mefhumundan ve tatbikatından da uzak bir hayat tarzı hakimdi. Mesela güçsüz kabilelere ödenen diyet, güçlü ve nüfuzlu kabilelere ödenen diyetin yarısı idi. Cemiyet hayatı kanunlardan mahrum bulunuyordu. Gerektiğinde hakemler seçiliyor ve bu hakemlerin şahsi kanaat ve görüşlerine göre hüküm ve kararlar veriliyordu. Okuma yazma bilenlerin sayısı oldukça azdı. İşte Peygamber Efendimiz coğrafi, siyasi, içtimai yönleriyle ana hatlarını anlattığımız böyle bir şehre hicret edip gelmişti. Önünde mühim vazifeler vardı ve halli gereken çok ağır meseleler kendisini bekliyordu. Abdullah bin Selam'ın Müslüman olması. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın sülalesinden olan Abdullah bin Selam, Medine Yahudilerinin ileri gelen alimlerinden biriydi. Büyük bir alim olan babası Selam'dan birçok şeylerle birlikte Tevrat'ın tefsirini öğrenmişti.
Ayrıca babası ahir zamanda gelecek peygamberin sıfat ve alametleriyle yapacağı işleri de kendisine anlatmış ve eğer o Harun neslinden gelirse ona tabi olurum, yoksa tabi olmam demişti. Selam, Efendimiz henüz Medine'ye gelmeden önce vefat etmişti. Resul-i Kibriya Efendimizin Medine'ye gelişini Müslümanlara müjdeleyen Yahudinin sesini Abdullah bin Selam da işitmiş ve kendisini tutamayarak Allahu Ekber deyip tekbir getirmişti. Bunu duyan halası, Allah seni umduğuna erdirmesin. Vallahi Musa peygamberin geleceğini duymuş olsaydın bundan fazlasını yapmazdın diyerek ona çıkmıştı. Abdullah ise, ey hala, vallahi gelen onun kardeşidir. O da onun gibi peygamberdir demişti. Bunun üzerine halası, yoksa kıyamete yakın gönderileceği bize haber verilen peygamber bu mudur diye sormuştu. Abdullah evet cevabını verince de, öyleyse davranışında haklısın demişti. Resul-i Kibriya Efendimiz Medine'ye teşrif buyurdukları zaman Abdullah bin Selam da onu görmek için gitmiş ve Efendimizin nurlar saçan mübarek simasını görünce şu simada yalan yok, şu yüzde hile olmaz diye kendi kendine söylemişti. Resul-i Ekrem Efendimiz henüz Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin evinde misafir kaldığı bir sıradaydı. Abdullah bin Selam da Efendimiz'i ziyarete geldi ve ona bir takım sualler sordu. Tevrat'tan sorduğu suallerine yine Tevrat'a uygun cevaplar alınca şehadet getirerek Müslüman oldu. Sonra da şöyle dedi: Ya Resulallah, Yahudi milleti iftiracı, yalancı bir millettir. Yarın benim Müslüman olduğumu duyunca türlü türlü yalanlar uydurup iftirada bulunurlar. Müslümanlığım duyulmazdan önce beni onlardan sorup mevkimi tasdik ettiriniz. Peygamber Efendimiz onu bir tarafa gizleyip Yahudi ileri gelenlerinden bazılarını davet etti ve onlara, ey Yahudi cemaati! Siz benim Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber olduğumu pek iyi bilirsiniz. Ben hak dinle geldim. Müslüman olunuz dedi. Yahudiler biz senin peygamber olduğunu bilmiyoruz diye karşılık verdiler ve bu sözlerini 3 sefer tekrarladılar. Bundan sonra Resul Ekrem, sizin içinizde Abdullah bin Selam adında birisi var. O nasıl bir kişidir diye sordu. Yahudiler, o bizim içimizde hayırlı bir babanın oğludur. Kendisi de babası da en faziletlimiz, en alimimizdir diye şehadet ettiler.
Resulullah Abdullah bin Selam Müslüman olursa siz ne dersiniz diye sordu. Yahudiler haşa, Abdullah İbni Selam hiçbir vakit Müslüman olmaz dediler. Efendimiz sualini 3 sefer tekrarladı. Onlar her seferinde aynı inkari cevap verdiler. Bunun üzerine Resul-i Kibriya Abdullah İbni Selam'ı yanına çağırdı. Ya İbni Selam gel buyurdu. Abdullah saklı bulunduğu yerden çıktı ve kelime-i şehadet getirerek Müslüman olduğunu ilan etti. Yahudilere, ey Yahudi cemaati, Allah'tan korkunuz, size geleni kabul ediniz. Vallahi siz de bilirsiniz ki o yanınızdaki Tevrat'ta ismini ve sıfatını bulduğunuz Resulullah'tır diyerek onları İslam'a davet etti. Fakat Yahudiler, sen yalan söylüyorsun, sen şeriroğlu şeririmizsin dediler ve onun kıymetini düşürmek için türlü türlü kusur ve kabahatler isnat ederek kötülediler. Abdullah bin Selam, ya Resulallah, korktuğum işte bu idi. Ben sana onların gaddar, yalancı, facir, müfteri bir millet olduğunu haber vermemiş miydim? İşte dediğim çıktı dedi. Resul-i Ekrem Yahudileri huzurundan çıkardı. Abdullah bin Selam ise evine gitti. Onun daveti ile bütün ev halkı ve halası da Müslüman oldu. Yahudilerin bazı ileri gelenleri Abdullah bin Selam'ı türlü türlü desise ve sözlerle Müslümanlıktan vazgeçirmeye çalıştılarsa da buna muvaffak olamadılar. Abdullah bin Selam'la birlikte birçok Yahudi alimi de samimi olarak İslam'ı kabul edip Müslümanlıkta sebat gösterdiler. İman etmeyen diğer Yahudi alimleri ise Muhammed'e bizim şerlilerimiz tabi oldu. Eğer hayırlı olsalardı atalarının dinini terk etmezlerdi diye ileri geri konuşmaya başladılar. Bunun üzerine Cenab-ı Hak indirdiği ayet-i kerimede mealen şöyle buyurdu. Estağfirullah, Bismillah. Ancak onların hepsi bir değildir. Kitap ehlinden dosdoğru bir topluluk vardır ki, geceler boyu Allah'ın ayetlerini okurlar ve namaz kılıp secde ederler. Peygamberimiz ve Müslümanların Medine'de hürriyet ve huzurlu bir hayata kavuştuklarını gören müşrikler, büsbütün rahatsız olup endişeye kapıldılar. Medine'de onları rahat bırakmak istemiyorlardı. Mekke'de uyguladıkları halkı Resul-i Ekrem Efendimiz'den uzaklaştırma tarzını da burada da tatbik etmek istiyorlardı. Bu maksatla onu himayeye söz vermiş bulunan Ensar'a üst üste muhtıra mahiyetinde ağır dille yazılmış iki mektup gönderdiler. Mektuplarda Ensar'ın bu himayeden vazgeçmesi isteniyor. Aksi takdirde başlarına gelecek her türlü hadiseye razı olmaları gerektiğini belirtiyordu.
Fakat Kureyş müşriklerinin bu iki muhtırası da Medineli Müslümanlar üzerinde hiçbir menfi tesir meydana getirmedi. Bilakis sert bir cevapla karşılandı. Böylece Mekkeli müşrikler Medine'de korku ve tehlikede kimseyi Resulullah'ın aleyhine çeviremediklerini de anlamış oluyorlardı. Medinelilere gelen bu iki ihtar mektuplarından Peygamberimiz de haberdar olmuştu. Bu sebeple Medine'de devamlı teyakkuz halinde idi. Her an müşrik saldırısı olabilir ihtimaline binaen Resul-i Ekrem Efendimiz devamlı ihtiyatlı bulunuyor, Müslümanları da dikkatli ve tedbirli olmaya çağırıyordu. Bu yüzden uyumadıkları geceler bile oluyordu. Gerçekten Medine'de Müslümanların durumu oldukça nazikti. Çünkü buraya hicret etmekle müşrik Arap kabilelerine boy hedefi olmuşlardı. Elbette bunun karşısında her zaman uyanık bulunmak gerekiyordu. Müslümanlar en ufak bir gürültü, bir seslenişten dolayı hemen bir araya toplanıyorlardı. Hatta bir gün bir ses işitilmişti. Sesi duyan feryadı basmıştı. Her haslette zirvede olan Resul-i Kibriya, cesarette de zirve noktaydı. Hemen kılıcını kuşanıp atını atlayarak yanlarına varmış ve kendilerini teselli ve teskin etmiş. Enes bin Malik Hazretleri der ki, ne zaman bir feryat kopsa Resulullah'ı atla oraya yetişmiş bulurduk. Mekkeli müşrikler, Medineli Müslümanları Resul-i Ekrem'in himayesinden vazgeçirmek için sadece bu muhtıra mahiyetindeki mektupları göndermekle de kalmamışlardı. Bu meyanda bazı ekonomik tedbirlere de başvurmuşlardı. Ayrıca Medine'deki münafık ve Yahudilerden bazılarını elde ederek Müslümanlar arasına fitne ve fesat düşürmeyi de planlı bir şekilde yürütüyorlardı. Bütün bunlara rağmen Medineli Müslümanlar Resulullah'ı bağrına basmada, İslam'ı yaşatmada muhacir Müslümanlara her türlü yardımda bulunmada zerre kadar tereddüde kapılmadılar ve geri durmadılar. Bilakis daha ciddi ve samimi bir tarzda bu hizmetlerini devam ettirdiler. Mücahitlerle Ensar arasında kardeşlik kurulması. Allah rızası için her şeyini bırakıp Medine'ye hicret etmiş bulunan muhacir Müslümanlara, Medineli Müslümanlar muhabbet ve samimiyetle kucaklarını açmışlardı. Ellerinden gelen her türlü yardımı onlardan esirgememişlerdi, esirgemiyorlardı. Ne var ki, muhacirler Medine'nin havasına, adetlerine ve çalışma şartlarına alışkın değillerdi. Mekke'den gelirken de beraberlerinde hiçbir şey getirmemişlerdi. Bu sebeple Medine'nin çalışma şartlarına ve kendilerine her türlü yardımda bulunduklarından dolayı Ensar adını alan Medineli Müslümanlara ısındırılmaları gerekiyordu.
Nitekim Medine'ye hicretten 5 ay sonra Resul-i Ekrem Ensar ile Muhacir'i bir araya topladı. 45'i muhacirlerden, 45'i de Ensardan olmak üzere 90 Müslümanı kardeş yaptı. Peygamber Efendimizin kurduğu bu kardeşlik müessesesi maddi manevi yardımlaşma ve birbirlerine varis olma esasına dayanıyordu. Bu suretle muhacirlerin yurtlarından ayrılmalarından dolayı duydukları keder ve üzüntüyü giderme, onları Medinelilere ısındırma, onlara güç ve destek kazandırma gayesini güdüyordu. Bir sonraki bölümde görüşmek duasıyla. Duasıyla. Duasıyla.